Riven varsa ben Kennen. Beni biliyorsunuz. Riven gördü mü Kennen'ı çekeceksin. Oğlum bu yazı tonu değişmiş sanki bir de ya, anlamadım. Ölmeyecek o. Öldü, güzel. Dur oğlum, fight var. Oğlum. Oğlum LoL Pro'su açmaz olaydık. Fight çıktı. Oğlum adamın canı niye inmiyor? Vuruyorum vuruyorum. Hop, E'yi de dodge'ladım. Lan elim kalkmadı. Oğlum adamın niye canı gitmiyor? Ace... Oğlum adamın çok mu armor'u var? Oğlum ölüyorum lan. Oğlum adamın canı niye inmiyor? Manası bitti de adamın canı bitmiyor. Bu adam ne maxlıyor oğlum? Tier aldı adam. Kandırıyorum. Adamın zamanını çalıyorum. Kandırıyorum. <laughs> Kandırıyorum. <laughs> Ezikler sizi. Tak. Tak. Ha. Baited kebap. Ha, adam bu sefer aynı yerde durmuyor.
Lan biraz daha agro mu oynasaydım acaba? Kanon kaçtı ya. Oğlum bütün minyonlar kaçtı. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Tamam kardeşim. Ah! Ah! Rezalet. Oğlum keşke atsaydım flash. Adamın Q'suna flash atacaktım. Plate'i alırsan sıkıntı çıkartırım. Sıkıntı çıkardım. Bak. Ram gelmese öldürdüm adamı ya. Orada savaşmam lazımdı ya. Hata oldu. Çok güzel küçük trade de yapmıştım adamla zaten. Hop bir de. Oğlum bir yardım edin. Ne yapıyorsunuz ya? Adam geldi ağzıma buradan dümdüz yürüyüp vurdu vurdu kesti beni ya. Ah! Oğlum bir sağa dodge atıp şey atsaydım keşke. Flash gitti ya. Bırak o kuleyi. Ne yapıyor lan bu? Word. Abi Exo. Aa!
Sattığımız o yer. Adam ghost bastı. <laughs> Fena koşuyor. Oy çok iyi flash lan. Ah be. Aa, Q'yu kötü at. Oo. <laughs> Oğlum adam kule altına fırlattı bizi. Adam faker. Ne öldü oğlum? Bende hiçbir şey kalmadı. Eyvah eyvah. Aa, adamın ultisi varmış. <laughs> Eyvah eyvah. Selamun aleyküm dostlar. Ben fabfabulous. Kennen'la flash ulti atarım. Shutdown mı? Oğlum burayın oyunda yoktu, <laughs> adam shutdown veriyor. <clears throat> Çerezini attı, ultiye bak mı? Çerez kim lan? Sylas'a diyor galiba. Oğlum her Sylas çerez değildir. Her çerez Sylas değildir. Sylas'lar çerez midir? Oran Shield olsa orayı daha çok kaybederdim mesela. Ah, onu vururken Q atmam lazım adama ya. Ama pasifi sokacağım. Vurma bir tane daha. Ya hayır ya. Abi çok belliydi öleceğim ya. Hep böyle ölüyorum, sonra yeniyorum bir şekilde. Abi lütfen ölme. Flash'ın var. Oo. Şu wave'i çok hızlı ittirirsem bura bayağı iyi oldu.
Yat oğlum ezik. Aa, W'm kaçtı. Vay anana avradını. Ölmezsen. O nasıl değiyor bana? Adam öldürecek bu arada beni chat. Onun farkındayız değil mi hepimiz? Outplay geliyor gibi. Ulti bassam öldürür müydüm lan acaba? Adamlar buraya geliyorum pingleyip gelmiyor abi. Beni baitliyorlar. <laughs> Mükemmel bir combo. Yapma ya. Bunları da avlayamaz mıyız lan?
Kaçın. Q'larım çok fena vuruyor bu arada. Ah oğlum Q'ye basacaktım. Kule bana döndü. Basmama gerek yoktu ya. Oğlum reset ver lan. Ya onu öldürsen reset versen. Oğlum Orianna phase rush'ını çalıştırdı. Salak çar ya. Flash attı bir de reset alamadım bir türlü. Öldüm. Bak! Oğlum orayı ne ara vurdular? Biz burayı kırmızı yapmadık mı ya? Ah. Şimdi... Bu flash ne lan? Ah. Arkadakileri kim zıplattı lan? Vallahi Yasuo Faker filan herhalde. Bu adam her geldiğinde iyi oynuyor ama ya. Yasuo, bu Yasuo ile kaybettiğimi hatırlamıyorum oyun bu arada. Başta kill saldın taşıdı kral mı? Kill salmam ben. Adama denk gelmiştir. Aha bana da honor vermişler. Rakip mi honor veriyor lan?